İbrahim Kahveci, İmelda Marcos'un ayakkabıları. Eski Filipinler diktatörü Ferdinand Marcos bin dokuz yüz seksen altıda yirmi yıllık iktidardan devrildiğinde eşi Imelda Marcos'un üç bine yakın ayakkabısının olduğu anlaşılmıştı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yüz doksan beş dolar kişi başına gelire sahip olan Filipinler yüz seksen dolar gelire sahip Güney Kore'den daha zengindi. O tarihlerde Türkiye kişi başına gelirde dört yüz otuz dokuz dolarla bu iki ülkeden çok daha iyi durumdaydı. Ama Arjantin ise kişi başına bin yüz doksan altı dolar gelirle Türkiye'nin de iki katından fazla daha müreffeh bir ülkeydi. Dünya Bankası verilerine göre iki bin on dokuz yılında kişi başına gelir bu ülkelerde şu şekildedir. Filipinler üç bin dört yüz seksen beş dolar, Türkiye dokuz bin yüz yirmi yedi dolar, Arjantin dokuz bin sekiz yüz on iki dolar, Güney Kore otuz bir bin sekiz yüz kırk altı dolar. Bu arada bir not daha düşelim. iki bin üç yılında AK Parti iktidara geldiğinde Türkiye'de kişi başına gelir dört bin yedi yüz altmış dolardı ve bu seviye iki bin on üç yılında iki gayri safi yurt içi hasıla revizyonunun da katkısıyla on iki bin altı yüz on dört dolara kadar çıktı. AK Parti muhteşem ekonomik başarısından sürekli bahsederken Arjantin iki bin üç yılında üç bin üç yüz elli dolar olan kişi başına gelir seviyesini iki bin on üç yılında on üç bin seksen dolara çıkartmayı başardı. Burada temel mesele kısa süreli gelgit hareketinden ziyade genel durumun anlaşılmasıdır. Arjantin uzun süreli yapısal çöküş yaşayan bir ülkedir. Bir zamanlar dünyanın en zengin yedinci ülkesi olmasına karşılık şimdi otuz ikinci sıraya düşmüş durumdadır. Kısa süreli yapısal çöküşler yaşayan ülkelere ise en iyi örnek doksanlı yıllardaki Rusya başta olmak üzere Doğu bloku ülkeleridir. Romanya bin dokuz yüz doksan üç yılında bin yüz elli sekiz dolar kişi başı gelirle üç bin yüz seksen dolar kişi başı gelire sahip Türkiye'nin üçte biri kadardır. Ama şimdi aynı Romanya on iki bin dokuz yüz yirmi dolarla bizden yüzde elli daha zengin hale gelmiştir. Keza Estonya, Letonya gibi ülkeler bizim yarı zenginliğimize sahipken şimdi bizden iki kat daha zengin durumdadırlar. Rusya'yı hatırlarsınız. doksanlı yıllarda yapısal çöküşle ne duruma düşmüştü? Şimdi ise Ruslar bize turist olarak gelecek, bizden domates alacak diye bakıyoruz. İşte kısa süreli kriz ve bunalımların dışında orta vadeli ve uzun vadeli yapısal çöküşler daha önemlidir. Türkiye bin dokuz yüz doksan dört krizini, iki bin bir krizini ve iki bin sekiz iki bin dokuz küresel krizi sadece bir yıllık sürede geri toplamıştır. Bunlar V tipi ekonomik kriz dalgalanmalarıydı.
Oysa iki bin on yedi sonrasında başlayan reel kriz hala aşılamamış durumda. Bu sefer L tipi bir ekonomik buhran yaşıyoruz. Hatırlarsanız ve arşivime bakarsanız iki bin on beş yılından iki bin on sekiz yılına kadar sürekli ve ısrarla bu buhrana dikkat çekmiş ve uyarı yapmaya çalışmıştım. Ama maalesef önlem alınmadı ve bu buhranı yaşıyoruz. Şimdi meselemiz buhran ötesi bir durum. Ekonomide kısa süreli toparlanma gibi emareler görebiliriz ama ileride yaşayacağımız ve halen yapısal bozulmanın sürdüğü derin çöküş önemlidir. Henüz geç değil ama derin bir yapısal çöküşe doğru gittiğimizde aşikardır. Devletin kurumları giderek zayıflıyor. Kurumsal yapı çöktüğünde ekonomik yapı asla ayakta duramaz. Maneviyatı temsil eden inanç dünyamızın hali Diyanet'in halinden bellidir. Deizmin yayılmasının baş sorumlusu Diyanet'tir. Hutbelerde şükretmeyi öğütlerken kamu malının yetim malı gibi olmasından ve kamu malının israf edilmemesi gerektiğinden bahsedilmediği gibi başlıca savurganlık kurumlarından biri de bizzat o kurumdur. Japonların bir nokta iki milyar dolara yaptığı Osman Gazi Köprüsü'ne on üç milyar dolar hazine garantisi nasıl verilir? Yılda iki kez kullanım yoğunluğu yaşayan Çanakkale'ye köprü neden yapılır? Edremit Havalimanı varken yüz kilometre yanına Balıkesir'e hiç kullanılmayan hazine garantili havalimanı neden yapılır? Keza benzer şekilde benzer mesafelerle Bayburt, Zafer Havalimanları gibi yatırımlar neden yapılır? Şehir içlerindeki hastaneleri kapatıp şehirlerin dışına bir saat ulaşım mesafeli şehir hastanelerini kurarken neden havalimanlarında bir saat mesafeli hazine garantili işler yapılır ki? Yapısal çöküşlerde en önemli unsurlardan biri de toplumsal değer yargılarının çöküşüdür. Diğerinin günahının benimkinin günahını temizlemesi gibi. İhalelerden artıkla yapılan dini mabetlerin durumu buna bir başka örnek olabilir. Ama işin temelinde iki tür çöküşten bahsederiz. Kurumsal çöküş ve inançsal çöküş. İktisadi anlamda verimsizlik üzerine kurulu düzenin ne kadar ayakta duracağını da kimse bilemez. Tıpkı iki binli yıllarda cari açıkla ne kadar ayakta duramayacağımızın belli olmaması gibi. Ferdinand Marcos Filipinleri fakirliğe hapsetti. Kendisi itibardan tasarruf etmediği gibi eşi de ona ayak uydurdu. Bugün Filipinler iki bin yedi yüz ayakkabıyla Imelda Marcos'u müze yaptılar. Fakirliğin müzesi. Aynı Filipinler'de aileler geçinebilmek için Orta Doğu başta olmak üzere ev hizmetlerine göç etmek zorundalar. Yapısal çöküş yaşayan ülkelerinde yaşadıklarına bakınca ülkemiz için asıl düşünmemiz gereken konu tam da bu noktadır. Evlatlarımızı, kızlarımızı yarın nasıl bir gelecek bekliyor? Şimdiden on dört milyon emekli, beş milyon kamu çalışanı ve iki yüz milyar dolar hazine garantili müteahhitlere bakmak zorundalar. Acaba kendilerine nasıl bakacaklar? İbrahim Kahveci.